Gökte yıldız söner şimdi. Annem, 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 annem. Annem benim, canım benim. Annem için kocaman alkış istiyorum.
Ünlü şarkıcı Deniz Seki anne acısıyla sarsıldı. Yıllardır beynindeki rahatsızlık nedeniyle tedavi gördüğü bilinen Güler Seki'den üzücü haber geldi. Deniz Seki'nin annesi Güler Seki hayatını kaybetti. Güçlü sesi, sahne tarzı ve dillere pelesenk olan şarkılarıyla büyük bir hayran kitlesine sahip olan Deniz Seki annesinin ölüm haberiyle sarsıldı. Yıllardır beynindeki rahatsızlık sebebiyle tedavi gören Güler Seki bu sabah hayata gözlerini yumdu. Daha önce beynindeki rahatsızlık nedeniyle dört kez ameliyat olduğu bilinen Güler Seki iki bin on dokuz yılında yeniden yoğun bakıma kaldırılmıştı. Ünlü şarkıcı daha önce katıldığı bir programda ise annesinin kansere yakalandığını ve altı yıldır yatalak olduğunu söylemişti. elli iki yaşındaki şarkıcı annem rahatsız, yatalak oldu, beyin kanserine yakalandı, çok şükür acı çekmiyor. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bazen konuşabiliyor, ne olur bana kızım de, anne diyorum. Zor bir dönem benim için, altı yıldır yatalak annem ifadelerini kullanmıştı. Deniz Seki'nin annesi Güler Seki bu sabah hayatını kaybetti. Annesini vefat sonrası Deniz Seki'den ilk paylaşım geldi. Annemizi, meleğimizi, Güler'imizi maalesef kaybettik. Başımız sağ olsun Deniz Serdar Serkan Seki ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.